Arkadaşlar merhaba. Ateş parçamız yine yanımızda. Bu arabayı inceleyelim dedik. Bakalım bir araca nedir ne değildir. 100.000 kilometrede Tofaş nasıl oluyormuş? Bir bunu bütün Türkiye görsün istedik. Evet arkadaşlar, aracımızı bir yıkadık. Şöyle çok da detaylı olmasa da üstünkörü bir temizlik yaptık araca. Hani size göstermeden önce pis çıkarmak istemedik. Biliyorsunuz yağmur falan yağdı. Şimdi aracımızı bir bakalım. Şöyle etrafında bir dolaşalım. 100 binde Tofaş nasıl oluyormuş bir görelim. Gel bir şöyle peşimden. Şunu söyleyeyim başta, bu araçta komple temizlik boyası var arkadaşlar. Sonuçta 91 model bir araba. O yıldan bu yıla kadar temiz bir şekilde boyası böyle kalamaz. Üstünden bir temizlik boyası geçilmiş aracın. Aracımızın etrafını bir dolaşalım. Bakalım 100 bindeki araç nasıl oluyormuş. Gel. Cam nikelajı uygulamasını zaten koymuştuk. Videonun da şöyle bir yerlerine bırakırız arkadaşlar. Onu da tekrar bakabilirsiniz. Nikelaj çok güzel duruyor. Gel devam et. Yan arka cam çıtalarımız nikelaj ve üst çıtalarımız nikelaj araçta. Jant lastiğimiz böyle de hoşuma gidiyor aslında. Kırmızı, işte siyah ve beyaz. Onlarda bu siyah jantlar yakışıyor. Özellikle ben mesela biraz da büyük ebat takıyorum. Şu an bunlar orijinal. Hani şu an üstündeki jant lastiği de ebatı orijinal bir ebat. Ama mesela bizim Doğan'da biliyorsunuz Karakuş'u. Doğan'ımızda şu an 15 var. Linea'nın orijinal jant lastiği var. Gel arkayı da gör. Stoplarına kadar orijinal. Tofaş. Zoom'la. Devam et. Gel böyle. Arkadaşlar, aracın bir de içini görelim istiyorsanız. Yani bu temizlikte bu iç her araçta bulunmaz. Size şöyle göstereyim. Şu arka pandizotu yıllardır Tofaş'a binerim. Yıllardır sanayideyim. Ben böyle bir pandizotu olan Tofaş görmedim. Varsa başka elinde olan göstersin, fotoğrafını atsın ki bilelim, öğrenelim. Önünü görün. Kahverengi iç. Şöyle göstermem gerekirse. Ya araba gerçekten hani düşük kilometreli bir araç olduğunu gösteriyor ya. Hani şöyle göstermem gerekirse. O siyah uygulamamız, onu da zaten paylaşmıştık arkadaşlar. Onu da yine ben koyarım videoya. Aracımız bu şekilde. Etrafını bir dolaştık, gördünüz. Genel hatlarıyla orijinal bir araç. Bu araca bir şeyler yapalım mı, yapmayalım mı? Tabii bu konuyu da kesin karar vermiş değiliz. Araç şu an bu şekilde elimizde. Şu an için gayet temiz, düzgün bir şekilde duruyor. Binerken Huzur veriyor araç. Aracına bakan, seven, inanın ben bu videoyu çekmeden önce dedim ki aracı bir yıkamam lazım. Pis bir şekilde gösteremem. Gittik aracı yıkayacağız. Ya dedim ki bunu yıkayacağım şimdi, karakuş duygusal araba üzülür. Gittim onu yıkadım önce. Sonra gittim bunu yıkadım. Ondan sonra videoyu çekmeye başladık. Yani aracını bakan adamları sevin. Aracına bakan adamlar özel adamlar. Evet arkadaşlar, aracın etrafını bir dolaştık. Gördünüz aracın etrafını. Arabamız gördüğünüz gibi çil çil. Az kullanılmış temiz araba zaten kendini belli ediyor. Yani şu duruşuyla, kordonlarıyla her türlü kendini belli ediyor araç. Araçta bir dolaşacağız. İçinden de bir görün, bir anlayın nasıl, kullanım keyfi nasıl. Surat ifadeleri çok şey anlatır derler. Binerken bir bakın. Bu aracın dediğim gibi basma işlemi yapıldı ama bu araba kesinlikle sekmiyor. Buna her türlü iddiasına girerim. Her yerden atlayalım, zıplayalım. Hiç önemli değil. Vuruntusu, taktuk sesi kesinlikle hiçbir şey yok. Kaliteli iş her türlü kendini belli ediyor. Şimdi bir ışıklarımız yansın. Evet, yandı gördüğünüz gibi. Öyle yan deyince yanıyor onlar. Bir Erbakan Malkoç'un arabaları, bir de benim Tofaş'ım sesli komutu alıyor. Bu araçlarda park sisteminden bahsedeceğim bir. Yaklaş biraz daha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Amerikan parklar gayet sağlam bir şekilde çalışıyor. Sinyal verme vesaire hepsi düzgün bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar Amerikan park modülü alıyor. Modülle Tofaş'a Amerikan parkı yapıyorlar. Ama size şunu söyleyeyim. Modüle falan gerek yok arkadaşlar. Amerikan park için Tofaşlarda biz bunu kabloyla yapıyoruz. Gayet daha sağlam, daha sağlıklı çalışıyor. Bu arabalar elektronik arabalar değil, beyinli arabalar değil. Buna modül bağladığınızda işin elektronik kısmına geçtiğiniz zaman daha kısa sürede bozabiliyor. Ama direkt elektrik kısmıyla hallederseniz daha sağlam sonuçlar alıyorsunuz. Aracımızda dolaşalım, bir gezmeye çıkalım. Siz de bir bakın. Şu anda Türk bayrağımız da önünde. Aracın aslında ön kaputuna da düşünüyorum bir ay yıldız yaptırmayı. Eğer hani siz de fikir verirseniz nasıl olur, nasıl güzel durur mu, durmaz mı? İşte böyle camla mı kalsın çektiğimiz yerde ay yıldız, yoksa kaputunda mı olsun? Bunu da yoruma yazarsanız değerlendirebiliriz. Jant lastik konusunda bir yorum yaparsanız değerlendirebiliriz. Aracı aldık. Ya ben bu kanalı zaten kuruş amacım da belliydi. Biz genç arkadaşlara, okul hayatında sıkıntılar yaşayan insanlara bu kanaldan kazandığımızda dağıtacağız. Bizim amacımız bu. Biz çok sıkıntı çektik arkadaşlar. Benim daha önceden de vardı Tofaş'ım. İnanın öyle Tofaşlara bindim ki. Buna nasıl biniyorsun, buna nasıl güvenip yol gidiyorsun diye şaşırırsınız. Biz öyle araçlardan geldik. Şimdi kendi aracımız var. Hani birçok araca bindik. Instagram'dan da takip ederseniz Honda'ları da çok seviyorum. Honda'lara da sürekli biniyorum. Honda'nın da her kasasına bindim. Sonra dedik ki işte evlendik. Ya bir Tofaş alalım. O eski günleri bir yad edelim. Zorlu zamanları geçmişi unutmayalım. Her zaman hatırlayalım. Biz o niyetle aldık. Önce siyahı aldık. Sonra ya Tofaş işte geçmiyor. İçimizden bunun sevgisini atamıyoruz. Sonra bunu gördüm. Başka bir araba alayım daha diye bakıyordum öyle. Abi bu keyif ya. Bundan geçemiyorsun. Gördüm kırmızı, vuruldum zaten. Dedim tamam bitti. Bunu da aldım. Dediğim gibi bu kanalda yardımcı olun. Kanalı izlemeye devam edin. Yükseltmeye devam edin. Bu kanalın geliri emin olun sizlerle bana ortak gidecek. Ben hiçbir zaman karşınıza geçip de 1 milyona araba alacaktım. Alacağım araba oldu 1.6 milyon. İşte şöyle böyle diye ağlamayacağım. Biliyorum patates ekmek yerken izliyorsunuz beni. Ben o sıralardan geçtim. Ben harbiden oralardan gelme bir adamım.
Vura vura kıra kıra denir ya, o iş öyle olmuyor. Ben onu da bilen bir adamım. Vurula vurula kırıla kırıla geldik bugünlere. Evet, kameraman arkadaş düştü. Kolu ağrıdı birazcık, o dinlensin. Bu sırada ben tutayım. Biz buralardan gelme adamlarız. Bizde el kol ağrısı olmaz. Ben oraları çok iyi bilen bir adamım. Yani o patates ekmeğin tadını da bilirim. Uçları bayağı siyahlaşmış. Karnımızı doyursun. Ketçap mayonezi bol sıkalım. Ben oralardan geldim. Şimdi tek amacım var. Oralara destek vermek. Çünkü gerçekten çok zorluklarla geçiliyor. Öyle kimsenin elini eteğini öpmeden kendi gücünle, imkanınla bir şeyleri yapabilmek, bunun için hiçbir destek almadan yürümek. Ben öyle geldim. Ama ben size destek vereceğim. Ben sizi de yürüteceğim. Buna emin olun. Arkadaşlar araba ortada. Buraya çekip de ben size 150-200 bin liralık arabalar da anlatabilirim. 150-200 bin liralık anlattığım arabalar sizin alacağınız araba değil. Ben bu arabayı alacak, bu hevesi yaşayacak, şu arabadan keyif alacak adamlara anlatıyorum bunu. Abi alın, binin, nasılmış araba, neymiş, ne değilmiş, içini dışını görün. Gerektiği yerde destek de oluruz. Yeter ki şu kanal bir yürüsün, şu videolar bir ilerlesin. Sonrası kolay. Canınızı sıkmayın. Evet, hadi şimdi çıkalım bir yola, bir dolaşalım. Bakalım bir nasıl gidiyor Tofaş'ımız, bir görelim. Arabanın içinde muhabbete devam ederiz. Hem de üşüdük. Ankara'nın ayazı. Ankara fena. Ha, vurdu. Böyle oluyor işte. Başkasının parasıyla araba aldığın zaman böyle vuruyorsun. Kendi paramızla alalım. Böyle keyifle binelim. Geç hadi içine. Evet arkadaşlar, aracımızın içindeyiz. Yine keyifle kullanıyoruz. Keyifle biniyoruz. Bakın dediğim gibi şu an tümsekten geçiyorum. Tabii ki yavaş geçiyorum ama bak sekme falan hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi direkt geçiyor araç. Temiz işçilik yaptırın, güzel işçilik yaptırın. Arabalarınızı üzmeyin. Keyifle binin. Keyifle yıllarca kullanın. Evet arkadaşlar, çıktık. Araçla şöyle bir dolanacağız. Hani kısa bir tur atacağız. Hem aracın bir işte sesini, soluğunu, zıplamasını vesaire bir dinleyelim. Ona bir bakalım. Araç genel hatlarıyla çok temiz, çok düzgün, kondisyonu çok iyi. Tofaş şimdi ben size özellik olarak hani tutup da koltuk ısıtması var demeyeceğim. Koltuk ısıtması yok. Ha, isterseniz bağlayabilirsiniz. Tofaş bu araba. Arduino, ne istiyorsan onu bağla. Ondan yana sıkıntı yok. Ama bu araç orijinal bir araç. Yani döşemelerini falan da görüyorsunuz. Şurada şu an ben kameradan görüyorum mesela. İnanın daha herhangi bir kuaför bile yapmadım ben bu arabayı. Aldığımda nasılsa şu an size öyle çekiyorum. Yani döşemeleri falan bu kadar temizdi. Ben ufak tefek işlemlerini yaptım. Göstergesini yaptım. İşte göstergesinde bir sıkıntı vardı. Onu hallettim. Amerikan Park yaptım araca. Sonrasında başka ne işlem yaptık bu araca?
Komple bir motor bakımına girdik. Ben aldığım araçları komple motor bakımını yaptırırım arkadaşlar. A'dan Z'ye işte bütün bakımlarını muhakkak yaptırırım. Zıplama, kondisyon vesaire hiçbir sıkıntısı yok. Bakın yani şu an kasislerden geçiyorum. Bu yolda biraz sık sık kasis var. Yaya geçidi olduğu için. Yani hiçbir sıkıntı, bir sekme olmaz mı ya? Yok abi, amortisör bütün tatlılığıyla kendini koruyor yani. Gerçekten başarılı. Bunu basan kimse yani onu bir öğrenmek lazım. Bu araç zaten yani öğrendiğim kadarıyla onu söyleyeyim. <clears throat> Yaşlı bir amcamızdaymış. O binmiş çok uzun süre. Sonra kendi çocuğu işte binmeye başlamış. O da bayağı ilgilenmiş, bakmış arabayla, anladığım o. Yani ben aldığımda öğrendiğim kadarını size aktarıyorum. Mesela kilometrede 100 binde olarak gittim. İnan ben bu araca geldiğimde 100 binde diye gelmedim açıkçası. Ben aracın zaten fotoğraflarını, içini dışını gördüğüm zaman zaten ben bu arabaya aşık olarak gitmiştim. Yani geldim bir de üstüne şu pandizotu falan gördüm. Tamam dedim ya, ben bu arabayı alıyorum. Ondan sonra işte şey de dedi, 100 binde araç zaten böyle temiz olsa. Nasıl 100 bin? Arkadaş işte orijinal olduğunu söyledi. Bir dedim sorgulayalım bakalım, hani o orijinal olmasa da şahsen ben alacaktım zaten, aracın ne olduğu ortada. Sorguladık, baktık, evet araç doğru 100 binde görünüyor. Yani son 3 senenin kaydını alıyor TÜVTÜRK. TÜVTÜRK verilerine göre doğru, bu araba 100 binde. Ondan önce hani sıfırlamış mıdır? Açıkçası çok da zannetmiyorum. Bu temizliği, bu kondisyonu, bu düzgünlüğü görünce dediğim gibi biz aldığımızda açtık. Aracın göğsünü falan da açtık, hani baktık göstergesi için. Yani içerisine daha hiç işlem yapılmamış. Ondan sonra motorunu bayağı söktük, temizledik. Ona baktık. Motorundan yana da hiçbir işlem yapılmamış. Hiçbir şey yapılmamış. Hani araç bayağı çok temiz ve düzgün duruyor. Kondisyonu şeyi çok yerinde. <clears throat> Son aracımızı bir dışını görelim. Dışından da bir muhabbetimizi bitirelim. Ondan sonra dağılalım. Dışında görüşelim. Evet arkadaşlar, dolaştık geldik. Son bir aracımız burada. Şöyle güzel de kendimize göre bir kırmızı bulduk. <laughs> Önüne yanaştık. Burada da son videomuzu çekelim, kapatalım. Aracı gördünüz. Yolda nasıl gittiğini gördünüz. Herhangi bir sallanma, sekme olmadığını gördünüz. Tofaş'ın zaten yapabileceği en güzel hareketler bunlar. Yolda kalmaz, bırakmaz, tertemiz. Her şeyiyle çok düzgün, temiz bir araç. Şimdi ben buradan bir de bir farkındalık yaratmak istiyorum. Özellikle ülkemin kadınlarına seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, son zamanda çok fazla kadına saygısızlık olayları artmış. Şiddet vesaire, onları söylemek bile istemiyorum. Öyle çok ters konuşurum. Bir şeye benzemez şimdi videoda. Ben öyle söyleyeyim. Saygısızlık olayları çok fazla artmış.
Buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Ben kendi açımdan da bir öneri sunmak istiyorum ülkemizin kadınlarına. Aracına temiz bakan, aracını seven, aracıyla ilgilenen bir adam, bağlı ve gerçekten düzenini bilen bir insan oluyor. Size şöyle söyleyeyim. Arabasını seven, arabasına böyle bakan, arabasıyla böyle ilgili, alakalı olan insanın evliliği mutlu oluyor arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. Böyle adamlara bir öncelik verin. Bir de bu gözle bakın. Bu yönden düşünün. Bir arabalarını bir inceleyin o insanlar. Arabasını böyle bırakıp pat diye kapısını kapatıp hiç arkasına dönüp o arabaya bakmadan giden adamlar o mala kendi sahip olmam. Hayatta hiçbir şeye kendi sahip olmayan adam da o işin değerini bilmez. Emek harcayan, emek veren, öylelikle sahip olan insanlar gerçekten değerini biliyor. Siz de böyle değerinizi bildirin. Kesinlikle de karşıyız. Kadına şiddete, şiddet dedikçe bile böyle çok dediğim gibi ayarım kaçıyor. Kadına saygısızlığa karşıyız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Artık söndürelim kuşumun ışıklarını. Biz de gidelim.